Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz kuşburnu. Kuşburnu doğanın ilacıdır. Bazı bitkiler, meyveler, otlar özel bir yapıya sahiptir. Ben bitki kimyacısı olarak 4000-5000 tane bitkinin yaprağını, meyvesini tek tek inceledim. Bu anlamda baktığım zaman birçok bitkiseldeki kimyasallar bitkinin köküne, gövdesine dağıtılmış durumdadır. Fakat kuşburnundaki ilginç olay tamamen kimyasallar büyük oranda kuşburnunun meyvesine yüklenmiştir. Bu askorbik asitten sitrik aside kadar fenoller tamamen yüklenmiştir meyveye. Baktığımız zaman kuşburnunda 152 tane biyokimyasal madde içerir. Ve kuşburnu bu kimyasallarla beraber 565 tane vücutta aktiviteye katılır. Bu 152 biyokimyasalların dışında A vitamini, B vitamini, E vitamini, K vitamini vardır. Onun için doğanın ilginç bir bitkisi ve meyvesidir. Kuşburnunu şimdi adım adım anlatalım. Kuşburnu fonksiyonel bir gıdadır. Fonksiyonel gıda demek birçok hastalığın oluşmasına engel olan fonksiyonelin üzerindeki gıdalara Dünya Sağlık Örgütü fonksiyonlu gıda dedi ki kuşburnu da bunu kimyasalıyla fazlasıyla hak eden özel bir meyvedir. Kuşburnu içerdiği antioksidanlarla beraber kalp, damar, derimizin esnek ve parlak olması, gözümüzün daha iyi görmesi ve kanseri önlemede de yıldız bir meyvedir. Bakıldığımız zaman kuşburnu ile ilgili yapılan raporlarda yorgunluk, soğuk algınlığı, gripel enfeksiyonlar, aynı zamanda diyabetik durumlar ve bağışıklıkla ilgili de yıldız derecede bizi korumaktadır kuşburnu. Diğer çalışmalara baktığım zaman Harran Üniversitesi'nin çok ilginç bir çalışması var. Harran Üniversitesi'nde belli deneye alınan insanlara günde 2 su bardağı kuşburnu çayı verilmiş ve rapor özellikle okumak istiyorum. Ve bu insanlardan düzenli olarak B12, folik asit, magnezyum, fosfor, demir bağlama kapasitesi, D vitaminlerine baktıkları zaman kuşburnu içenlerde bu değerlerin yükseldiği, kolesterol ve trigliseridin de düştüğü gözüküyor. O zaman bir su bardağına Bir tatlı kaşığı kuşburnu çayı koyduğum bu karışımı 15 dakika kaynattığımız zaman, 30 dakikada demlediğimiz zaman harika bir kuşburnu çayı elde ediyoruz. Peki bu çayı içtiğimiz zaman bu hem dizlerde hem eklemlerde bizi inanmayacak kadar rahatlatıyor. Fakat bu etkinliği artırmak için buna ayrıca limon eklemeyelim diyelim. Yani kuşburnu çayını mutlaka yalnız deneyelim. Kuşburnu çayında özellikle linoleik asit, A ve E vitaminleri bizim cildimizi hem parlak hem de esnek yapmaktadır. Bu anlamda da son derece etkili bir çaydır. Özellikle kuşburnu tanenlerle, içindeki tanenlerle bizim bağırsak ve sindirimimize de son derece yardımcı olmaktadır. Bu anlamda kuşburnu çekirdeği yağını da özellikle bahsetmezsem kuşburnu ile ilgili büyük bir kısmı açık bırakmış olurum. Kuşburnu yağını avucumuzun içine 2-3 damla koyup tekrar sadece yağı direkt cildimize uygulayabiliriz. Ya da kullandığımız krem ya da losyonlara damlatıp kullandığımız zaman özellikle kolajen sentezine katılması ve kuşburnunun C vitamini orantısıyla bizim cildimizi esnek, canlı ve pırıl pırıl yapmaktadır. Özellikle ciltte hem nem kaybını önlemekte hem kırışıklığı karşı durmakta. Aynı zamanda bu kuşburnu çayı anti-aging özellikle cilt lekelerini de son derece azaltmaktadır. Kuşburnu yağı özellikle cildin nemini kaybetmesini önlüyor, kırışıklıklara karşı duruyor ve anti-aging etkili, cildi sıkılaştırıyor ve aynı zamanda lekeleri de temizletiyor. Özellikle ciltteki lekeler için biz kuşburnu yağını beraber kayısı yağıyla karıştırdığımız zaman daha etkili olabilmektedir. Daha etkili olabilmektedir. Ama cildimizde çatlaklık var ise bu durumda kuşburnu yağını kantaron yağıyla karıştırmamız lazım. Bu durumda çatlağı da son derece etkilidir. Kuşburnu çekirdeği yağı aynen çörek otu gibi soğuk presle sıkıştırılıp yağı tamamen çıkartılmaktadır ve bu loş ve serin yerde bırakıldığı zaman uzun süre kalabilmektedir. Kuşburnunun hem çayı hem çekirdeğinin yağı hem de marmelat olarak da kullanılmaktadır ama kuşburnunun marmelatı özellikle kahvaltıda tercih edilen bir üründür. Bunun marmelatı antioksidanlardan dolayı hem kireçlenme hem de romatizmaya karşı iyi gelmektedir. Kuşburnu tek başına Doğal, çok güçlü bir besindir, koruyucudur, bağışıklığı korur. Onun için kuşburnu çayını bir şekilde yağ olabilir, çay olabilir ve kahvaltıda tüketilme şeklinde de olabilir. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin. Otadamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim, her yeni zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.